İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte 4 Ocak 2023 Çarşamba Şok Market kataloğunda neler var bakalım. Kadın polar tek alt 60 lira. Kadın Wellsoft ev patiği 23 lira. Kadın pomponlu terlik 50 lira. Kadın fitilli ev botu 80 lira. Paşabahçe kase altılı 100 lira. Paşabahçe ikonik şişe 30 lira. Paşabahçe cam drajelik 100 lira. Paşabahçe villa patisserie 100 lira. Paşabahçe üçlü meşrubat bardağı 45 lira. Paşabahçe oval tabak 60 lira. Paşabahçe üçlü meşrubat bardağı 40 lira. Paşabahçe elit premium borcam 150 lira. Paşabahçe borcam saklama kabı 119 lira. Paşabahçe tatlı sunum tabağı ikili 33 lira. Paşabahçe marine batık servis ikili 23 lira. Paşabahçe dörtlü puding saklama kabı 60 lira. Alpina midi fırın 600 lira. Melitta filtre kahve makinesi 649 lira. Ditsu mikrodalga fırın 1399 lira. Klimalı yastık 100 lira. Çift kişilik flanel lastikli çarşaf seti 150 cm 200 cm 200 lira. Rubenis kadın ve erkek şemsiye 100 lira. Sinbo mini kuarts ısıtıcı 200 lira. Queen Quartz soba 300 lira. Masaüstü led dekoratif şömine 130 lira. Husu taş motoru 450 lira. Husu avuç taşlama 320 lira. Husu kılıç testere 650 lira. Husu balta 120 lira. Husu vidalama 140 lira. Su benzinli agaç motoru 1199 lira. Husu Nisan üçlü priz ve gölyat 80 lira. Husu darbeli matkap 300 lira. Corsair K55 RGB Pro Gaming klavye 799 lira. Corsair Katar Pro kablolu optik mouse 449 lira. Twisted Minds 21.5 inç 75 Hz çerçevesiz gaming monitör 1699 lira. Twisted Minds 23.8 inç 75 Hz çerçevesiz gaming monitör 2099 lira. Twisted Minds 23.6 inç 180 Hz çerçevesiz kavisli gaming monitör 2699 lira. Mercusys Gigabit Powerline kablosuz Wi-Fi kit 829 lira. Gamers Arena Fridos Gaming PC 7499 lira.
Gamers Arena RTX 3060 ekran kartlı Fridos Gaming PC 14.999 lira. Twisted E-Spor oyuncu koltuğu 2599 lira. Twisted Z Design yükseklik ayarlı e-spor oyuncu masası 2399 lira. Twisted Minsie Design yükseklik ayarlı ev ofis oyuncu masası 3699 lira. Gokidi Tonton araçlar serisi 50 lira. Gokidi benim ilk motorum 150 lira. Gokidi Melissa bebek ve mutfak seti 180 lira. Gokidi kelebek yapboz anahtar puzzle 30 lira. Gokidi karton araçlar 70 lira. Türk klasik kitap çeşitleri 13 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.